Kırklareli Merkez Erikler Köyü'nde bin kırk dört metrekarenin bir bölü iki hissesi beş yüz yirmi iki metre yerimiz sahibinden satılık. Yerimiz Erikler Köy merkezine iki bin üç yüz metre mesafede. bin iki yüz metresi asfalt yol, bin yüz metresi stabilize toprak yol. Resmi kadastro yoluna bir parsel. Aracımızın gözüktüğü yer resmi kadastro yolu. Hemen üst tarafta Suudi Arabistanlı yatırımcıların büyük fidan bahçeleri, hemen onun yanında cins köpek çiftliği bulunmakta. Arazimizin şöyle yan parselinde de yeni yapılan büyük, büyük fidan bahçesi, yan tarafta İstanbulluların cevizlikleri bulunmakta. Yerimiz al sat yatırım değerlendirilebilir. Alan hayırlı uğurlu olsun.